Şebnem senin yüzünden rezil olduk adama.
Allah Allah, niye benim yüzümden rezil oluyoruz ya? Açılışa geldim diye resimlerini beğenmek zorunda mıyım?
Hala anlamadın ama biz bu serginin sponsoruyuz Şebnem.
Yani.
Yani Şebnemciğim, sponsoru olduğumuz sanatçıyı kötüleyerek nereye varmaya çalışıyoruz acaba? Söyler misin bana?
Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Beğenmedim. Ya şu tipe bak, şu tabloya bak ya. Ay yemin ediyorum kusmuk ya. Zaten kafası kaçmış onun. Yok ekolojik düzen, yok organik tarım saçma sapan konuşup duruyor. Ha, bu duruma çok içerlediysen sen benim için çok önemlisin. Hemen gider özür dilerim, gönlünü alırım. Bekle beni. Kutarcığım. Kutar, pardon canım. Ben biraz önceki davranışım için senden özür dilemeye geldim. Senden sonra bütün eserlerine tek tek baktım. Bütün tabloların gerçekten hepsi birer harika, birer sanat eseri. Çok tatlı, çok güzeller. Yani bayıldım. Hele şu vazo. Yani böyle bir ince işçilik. Ya şu yeşil tonlarının dağılımı, elbiseme de uygun. O çatlaklar, o eskimişlikler bir şeyler de katmışsın. Yani bayıldım, dedim ki Allah'ım param olsa da şu vazoyu alsam, evime koysam, sabahtan akşama kadar buna baksam. Düşün yani o kadar öyle bir şahane, öyle bir tatlı, öyle bir muazzam bir vazo yani. Çok beğendim.
Hanımefendi bu vazo mekana ait bir vazo. Benim eserim değil yani. Alelade bir vazo, fabrikasyon.
Fabrikasyon. Ha olsun, ben beğendim ama <laughs> güzel. Neyse hadi pardon. Hadi bakalım. Çekilin bakayım.